Lina şu dört göze baksana. Yanımıza çağırıp dalga geçelim. Dört göz gel buraya gel gel.
Efendim abla beni çağırdın.
Lan dört göz sen bana abla mı dedin? Sen kimsin ki bana abla diyorsun?
Şey abla isminizi bilmiyorum ya o yüzden.
Ya Kezban niye çocukla dalga geçiyorsun?
Sen sus Lina sen karışma. Bana bak benim adım Kezban bana öyle konuşamazsın tamam mı? Bana bak dört göz ne yapıyordun sen o köşede? Yoksa kameraları falan mı çalıyordun hırsızlık mı yapıyordun? Pis dört göz.
Ya yeter Kezban yeter.
Abla vallahi hırsızlık yapmıyordum. Ne hırsızlığı? Sadece yürüyordum.
Bana yalan söyleme. Ben o dört gözden anlarım her şeyi.
Abi ablamın kusuruna bakma. Sen nerede yaşıyorsun?
Hayır hayır ne kusuru? Ben de burada oturuyorum. Benim babam buranın yöneticisi.
Ne? Yöneticisi mi?
Aha Kezban şimdi naneyi yedin. Ya bizi siteden attırırsa o zaman ne yapacağız?
Ben şimdi gidip babama söyleyeceğim sizi siteden atacağım. Ben dört gözsem sen de beyinsizsin. Hmm.
Nereye gidiyorsun kankacığım? Özür dilerim ben öyle bir şey demedim. Gitme.
Şimdi babama hesap verirsin Kezban. Aferin sana.